Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Ceren'e bir eşek şakası yapacağız. Ceren aslında benim ona bir sihirbazlık gösterisi yapacağımı biliyor. Ama ben sihirbazlık gösterisi tabii ki de yapmayacağım. Bir tane şişemiz var. Ceren'e ben bu şişeyi kapağını açıp Ceren'e ben bu şişeyi koklamasını isteyeceğim. Ceren de bunu koklayacak. Ondan sonra böyle bir mendil alacağım. Ve bunu böyle kapatacağım. Hokus pokus diyeceğim. Tekrar açacağım. Ceren bunu koklar mısın tekrar diyeceğim. Ceren açtığında bunu böyle sıkacağım. Her yere, yani yüzüne falan her yerine gelecek. Bu da bir şey olacak. İnşallah yani güzel olur. Yani umarım. Şimdi ben gidip Ceren'i çağırıyorum. Ceren'in hiçbir şeye haberi yok. Görüşürüz. Biraz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim adım Ceren.
Benim adım Yaren.
Evet, şimdi Yaren bana sihirbazlık gösterisi yapacak. Nasıl yapacak? Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Çok eğlenceliyim, çok heyecanlıyım.
Evet, ilk olarak ben bu şişeyi alıyorum. Kokla. Seziyor mu? Sen elleme şişeyi.
Yok, gelmiyor.
Hiç mi?
Hiçbir şey yok yani.
Acaba ne kokacak? Şimdi onu hokus pokus diyoruz ve açıyoruz.
Bakın. <laughs> Ay acaba ne kokacak, çok merak ediyorum.
Hazır mıyız?
Evet.
Ver. <laughs>
<laughs> Ne kokacak?
Kokla.
Ay dur, çok eğlencelendim.
Ya kokla. <laughs> Eğlencelendim.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
<laughs>
<laughs> Ya ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar.
Bu ne lan?
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Ay.
Bu bitti.
Bir şey olmaz bana.
<laughs>
Görüşürüz.